Ella kukulisini sallıyor. Kukuliyi birazcık daha hızlı salla. Çok yavaş. Değil mi? Kukuli'ye sor bakalım, eğleniyor musun sallanırken de? Eğleniyor musun de Kukuli. Sor bakalım. Aa, Kukuli'yi aldı Ella. Nereye gideceksin?
Buradan.
Hadi gidelim bakalım.
Nasıl çıkacağım?
Merdivenlerden çıkacağız. Evet.
Anne, bu ne?
Bu kaydırak.
Bu kaydırak.
Kalk bakalım Kukuli, kaydır bakalım şuradan. Kalk kaydır bakalım.
Anne, anne, buradan düşer.
Oradan düşer mi? Biz tutarız onu.
Anne, kukuli buradan düşer.
Tutarız biz.
Anne, biz buradan tutarız. Anne, Anne, bu nereden düştü?
Evet. Evet, gel hadi. Kaydıralım mı? Hadi gel, merdivenlerden çıkalım. Gel bakalım.
Anne, bebek de kaydı.
Evet, arkadaşın da kaydı.
Anne, arkadaş da kaydı.
Evet, hadi gel sallıyı şey yapalım. Kaydıralım kukuliyi.
Kukuliyi kaydıralım.
Evet.
Nereye? Burada. Abaka. Buraya kaşık, kaşık
Hadi gel bakalım. Hadi çıkartalım kukuliyi.
Gel eminim
Hadi gel bakalım.
Bin diyor bak annem.
Anne de geldi.
Evet, hadi gel sen çık yukarıya. Kukuli ile çıkalım. Yavaş. Kukuli ile Ella kayacak şimdi.
Tamam, oraya bırakacağız. Gel.
Hangisinden kayacaksın? Hadi kaydır bakalım. Önce kukuliyi kaydır. Ay, yakalayamayacağım galiba. Yakalayamadım. Kukuli düştü. Yakalayamadım bunu. Pis oldu. Hadi gel sen kay. Sen kay bakalım. Hadi otur kay bakalım. Kay bakalım.
Aynı Osman ya.
Hadi kay anneciğim.
Yeter mi? Yeter mi?
Hadi anneciğim. Ella. Ella. O zaman Kukuli şarkı söylesin bize. Pasaklı olmuş zaten. Oh, Ella da geldi. <laughs> Ella yatarak geldi. <laughs>